Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. sıfır T L ile bir haftada hesap fulleme gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Uzun süredir sıfırdan bir hesap açıp hiç para yüklemeden, yüz lira bile yüklemeden sıfırdan bir kadro güçlendirme yapmamıştık. Ya eski hesapları güçlendiriyorduk ya da kırk sekiz saatte yüz lira ile yapıyorduk. Bu sefer dedim ki hiç para yüklemeden sıfır lira ile şu an oyunda bir haftada yedi günde ne kadar güçlü bir kadro oluşturabiliyoruz, onun bir denemesini gerçekleştirelim. Mini mini kampanyalar var. Öyle epik futbolcu falan hediye edilmiyor ama doksan sekiz doksan dokuz seviyeli futbolcu hediyeleri bulunuyor. Rengarenk kadro oluştururuz arkadaşlar ama uçuk kaçık bir kolektif güç olmaz. Fakat yine de bu kampanyalarla bir haftada bence güzel bir kadro ortaya çıkarabiliriz. Japonya seçeceğim. Japonlara az da olsa yirmi beş yirmi beş eFootball paraları veriyorlar. elli futbol parası kazanmış oluruz. Yani o, onun için Japonya tercih edeyim. Çünkü elli bile bizim için çok önemli. Maç biletinin kilidini açıyoruz. Sınırda kalabiliriz. Japonya'yı tercih ettim. Hesabımız oluştu ve giriş yaptığımızda neler verilmekte onlara bakalım arkadaşlar. Klasik giriş bonusu. beşinci gün elli futbol parası alacağız. Hoş geldiniz giriş bonusu. Buradaki üç futbolcuyu da alacağız bir haftalık süreçte. Lionel Messi ama bu bizim çok işimize yaramıyor. doksan dokuz seviyeli. Siler antrenör yaparız. Manchester United'dan düşük seviyeli futbolcu hediyesi var. Oradakileri etkinliklerde kullanırız. İlk başta işimize yarar. En son siler antrenör yaparız. üç tane öğe seçici on bin D P seçeriz. Neymar düşük seviyeli doksan sekiz. Belki yedeklerde durur arkadaşlar. Paket açılımları burada çok önemli. üç tane Tsubasa kampanyasından dolayı güzel renkli kart futbolcu hediyeleri var. Aslında on bir tane ama biz bir haftada hesap fulleme yaptığımız için üç haftada veriliyor on bir tane. Biz beş altı tane alırız oradan. Şimdilik üç taneyi alacağız. Tümünü al dedik. Buradan da bu kampanyanın da son günleri on bin D P seçeceğim ben. üç tane var, doksan bin D P. Bir futbolcuyu rahat rahat fulleriz. Şimdi Showtime Messi hediyesi var. Yanında standart kartlar ilk başta işimize çok yarıyor. Şimdi buradan üç tane oyuncu alabiliyoruz. Listeye baktığımızda çok fazla futbolcu var. Öncelikle ben hücum futbolcusu alayım istiyorum arkadaşlar. Çünkü etkinlikleri oynarken şöyle iyi hücum futbolcularıyla gol atarız. Çünkü elli futbol parası falan alacağımız etkinlikler var. Hücum futbolcusuna ihtiyacımız bulunuyor. Yüksek seviyeli alacağım ama mesela Kubo doksan dokuz en son kadromuzda bulunur kendisi. Pulisic'in seviyesi de yüksek. Onu da alalım. Bir de orta sahaya şöyle sağlam bir defansif orta saha. Kim mi alalım? Joker futbolcu. Sağ bekte de kullanabiliriz. Orta sahada birçok yerde oynatabiliriz. Buradan en son yine oyuncu alımları yapacağız. Birkaç tane daha oyuncu alacağız. Paket açılımlarında nerelere oyuncu çıkaramadıysak oralara oyuncu alabiliriz. Manchester United'dan üç tane oyuncu hediyesi var. Düşük seviyeli. Şimdilik bir tane, iki tane de görevlerden kazanacağız. İlk başta işimize yarar ama sonra silip antrenör yapacağımız oyuncular. Buradaki iki tane görevi de yaptım arkadaşlar. Şimdilik burada duruyorum. Daha sonra devam edeceğim. Buradan eFootball parası, yüz eFootball parası, beş yıldızı, dört yıldızı adaylı sözleşme gibi hediyelerimiz var. Onları da alacağız. Alexander Arnold'u oradan aldık. Kadromuzun bir ilk haline bakalım. Daha hiç maç oynamadan kadromuz nasıl oldu? Girdiğimiz gibi hediyelerle. Oyun planı diyelim. Bir dizilişi değiştirelim. dört bir iki üç yapalım.
İstatistiğe göre dediğimizde kadro bu şekilde. Pulisic'i mesela şöyle kenara alsam, Neymar kenarda kalmış. Onu da kadroya alalım. Şöyle yapalım. Kadronun yarısı renkli kart. Kadro dışında herhangi bir renkli Messi var. Onu siler antrenör yaparız. Kaleci, iki stoperimiz ve santrafor'a yerleştirdiğimiz futbolcu. dört tane standart kartımız var. Çoğu renkli kart futbolcu. Biz yolun sonunda bir haftada rengarenk kadro yaparız ama belki öyle yüz yüz birlik futbolcumuz çok fazla olmaz. Ama güzel, şirin bir kadro sıfır liraya bir haftada oluşturabiliriz. sıfır T L ile bir haftada hesap fullemede en önemli zamanı geldik arkadaşlar. Bugün hesabımızın yedinci günü. Hesabımızı güçlendireceğimiz gün, çok fazla hediyemiz var. Hepsini şimdi alacağız. Bir de kampanya geldi. Bedava Japonlardan Showtime futbolcu hediye ediliyor. Onu da aldım. Hatta onu da göstereyim. Geçen bir videomuzda pes sevenler birliği kanalımızdan bu alımı gerçekleştirmiştim. Buradan iki tane ücretsiz açtık. Ücretsiz bir şey gelmeyince bir tane istediğimizi alabiliyorduk. Ben de bu ismi aldım arkadaşlar. Suzuki. Elimizde çok fazla Japon liginden futbolcu olmadığı için doksan sekiz seviye falan olacak ama bedava bir Japon Showtime futbolcumuz oldu. doksan dokuz ve üzerinde alacağımız var. Efootball parası çok önemli. Ben hesaplamadım. Şimdi birlikte bakalım kaç efootball paramız olacak. beş yüzü kesinlikle geçeriz. beş yüz bizler için önemli çünkü maç biletinde aşağı tarafın kilidini açmamız lazım. altı yüz otuz Ribery, Mbappe, Van Dijk bunları da aldık. doksan dokuzdan sonra bir de otuz iki tane daha alacağımız var. Efootball parası var mı acaba? Orada bir elli var. Bir tane daha elli bir yerlerden çıkmadı. altı yüz seksen efootball parası. Foden'ı da arada aldık. Onlar hep kalmış. Görevler dediğimizde doksan beş tane buradan alacağımız var. Burada da yüzde futbol parası vardı. yedi gün giriş yapıldığında yüzde futbol parası veriyordu. yedi yüz seksen efootball parası, beş yüz elli yedi bin G P, altmış beş tane de buradan ne kadar G P'miz olacak? bir milyonu bulmaz ama sekiz yüz bini geçer mi? yedi yüz bini bile geçmedi. altı yüz doksan bir binde kaldı. Paraları harcamadan önce maç biletinin kilidini açacağım arkadaşlar. yüz tane maçı tamamladım. Burada şimdi geri her şeyi tekrardan toplayacağız. Orta aşağı taraftan başlayalım. beş yüze buranın kilidini açtık. Adaylı sözleşmeler, Palmer yüksek seviyeli. on iki tane bundan, yirmi yedi tane bundan, üç yüz kırk efootball parası. Bir de orta tarafında kilidini açalım. Burada da Gyökeres var. O da doksan dokuz seviyeliydi. Bunları da tekrardan alalım. Bayağı da antrenörümüz oldu. Etkinliklerden filan da kazandık. Tekrardan bir toplayalım. Antrenörlerimize de bakarız. beş yüz elli futbol parası. altı yüz futbol parası. Tam altı tane açma hakkımız var. Şimdi en önemli yerdeyiz arkadaşlar. İlk defa Club Selection geldi e-futbolda. Liverpool takımıyla başladı. Umarız böyle devam eder. Ama seviyeler yüksek şekil, şekilde gelse birkaç tane iyi oyuncu var. Düşük seviyeli isimler de fazla. Player of the Week'ler, özellikle de Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel isimler var. Şöyle devam ettiğimizde altı tane de buradan oyuncu alacağız. Daha önce de almıştık. iki tane kalıyor.
O kampanya bitti ama orada düşük seviyeli isimler vardı. Drogba'dan bir tane açma hakkımız var. Bir açalım. Hesap çok şanslıysa belki Drogba'ya tek atar. Keşke çıkarabilsek. Olmadı. Renkli kart da olur. Onu da vermedi. Tek yıldızlı isim. Şimdi bu hesap için çok kritik açılımlar. Antrenör derdi oluyor arkadaşlar. Çok fazla futbolcu alacağız. O yüzden Player of the Week'ten açmam gerekiyor. Bu futbolcular antrenörlü. Önce bir Şampiyonlar Ligi'ni bitirelim. Sonuna kadar burada gidelim. Çok güzel isimler var. Yani burada bir Rodgers kadroya giremez gibi. doksan dörtlükler de gelmese iyi olur ama gelirse de yedekleri yerleştirebiliriz. Aşağı taraftakilerde güçlendirici var. Keşke şu doksan beşlikleri çıkarabilsek. Onlar çok güzel olur. İçeride bayağı bir savunma futbolcusu da var. Stones gelir mi? yüz bir seviye. İlk gelen isim yapmaya gelmesin dediğimiz tek bir tane futbolcu vardı. O da ilk de geldi. Hiç iyi başlayamadık. E zaten bundan sonra gelecekler o Rodgers'tan yüksek seviyeli. Hani önemli olan en yüksekleri çıkarabilmek. sıfır T L ile bir haftada hesabımız ne kadar şanslı. Şu an çok iyi başlayamadık. En azından şimdi güzel bir oyuncu geldi. Dembele. Yüksek seviyeli bir santrafor. Thuram geldi. Yine bir santrafor futbolcusu. Kadromuzda doksan sekiz miydi acaba? doksan dokuz oluyorsa iyi. Son bir açma hakkı. Stones gelir mi? Atla dedik. Vay be, geldi. Paketin en yüksek seviyeli ismini en sonunda çıkardık. yüz bir seviyeye kadar çıkıyor. Şampiyonlar Ligi paketini bitirdik. Geldik Lig Player of the Week paketine. Şimdi burada Pedri var. Adaylı sözleşmede de kartı var. Alisson, Reijnders, Kolo Muani, De Vrij. Hadi Lewis Kelly'de güçlendirici var. İşimize yarar ama. Yani düşük seviyeli isimler de çok fazla arkadaşlar. Açsak mı açmasak mı? Pakete bakınca da bir kararsız kaldım. Manşette bile doksan birlik isim var. Konami öne çıkardı Romero'yu. Ama antrenörlü futbolcular o bakımdan önemli. Bir ücretsizimizi açalım, bir geleni görelim. Yani Alisson gelse Pedri'yi de oradan alırız. Bizim burada pek bir işimiz olmaz. Liverpool'dan da şansımızı deneyebiliriz. Bu gelen isim önemli. Elanga geldi ama kartı çok yüksek seviyeli değildi. Aa, güçlendirici var mıydı Elanga'da? İyi, güçlendirici vardı. O kurtarıyor en azından. Güçlendiricili geldi. Liverpool'da ama Van Dijk elimizde var. Elimizdeki gelebilir. En iyisi antrenörlü olduğu için biz buradan devam edelim. Aşağıdakiler gelmesin tamamdır arkadaşlar. doksan dörtlükler bile kurtarabilir bizi. En kötü kenara yerleştiririz. Hele Pedri ile Alisson gelse çok güzel olacak. Bar- Barcelona olmadı. Yapma ya, Onuachu geldi. Seviyesi düşüktü. doksan iki miydi? doksan iki seviye. Kadroya giremez.
Pedri ve Alisson. Bu Pedri yüz bir seviye. Lewis Kelly güçlendiricisi çalışıyor doksan sekiz. Çalışmadığında biraz daha düşüyor. En azından doksan dörtlük bir isim geldi arkadaşlar. Ligde zaten düşük seviyeler de fazlaydı. Keşke Alisson ya da Pedri'den birini çıkarabilseydik ama çıkaramadı hesap. Şampiyonlar Ligi'nde bir tane Rodgers geldi düşük seviyeli. Diğerleri daha yüksekti. Şimdi bir kadromuza bakalım. Sonra eksik gördüğümüz yer. Ha ben bir de çarşamba günü bazı oyuncular çıkarmıştım. O Player of the Week ücretsiz açmakları falan vardı ya arkadaşlar. Onu da göstereyim. Rafael Leao geldi ve Calafiori geldi. Ücretsiz birer tane Player of the Week açma hakkı vardı. Oradan çok güzel isimler çıkardık aslında. Bizim eksik olan bölge yok aslında. Biz ne yapacağız? En yüksek seviyeleri alacağız. Yoksa bizim sol bekimiz, stoperimiz, sağ bekimiz her yer dolu. O yüzden ben en yüksek seviyeli futbolcuları alayım. Adaylı sözleşmede Pedri var, Gravenberch var. Onları bir kadromuza katalım. Yeter ki antrenörümüz yetsin. Pedri'den sonra bir de Gravenberch'i alacağım. Şimdilik burada duracağım çünkü doksan sekizlik A, Hakimi de var aslında içeride. Antrenörümüz yeterse Hakimi'yi de alır fulleriz. Sağ bekte sol bekte oynayabilen bir isim. Adaylı sözleşme, adaylı sözleşmelerimiz çok fazla ama burada ben duracağım. Buraya geldim. Buradan altı tane oyuncu alabiliyoruz. Renkli kart kaleci almam lazım. Burada iki tane var. İkisi de doksan sekiz seviyeli. Maignan'ın kartı da güzel duruyor. Maignan'ı da alalım. Hernandez'i almış mıydık? Almamışız. Onu da alalım. üç tane oyuncu alabiliyoruz. İçeride beş tane var. Suarez zaten çok düşük seviyeli. Upamecano'yu alalım. Rafinha'yı alalım. Ki bu kalan futbolcuları da önümüzdeki hafta alabiliyoruz. üç haftaya yaydık Konami. Şu an hepsini vermiyor. Ben hesabı hediye edeceğim. Hediye edeceğimiz arkadaşımız kalan futbolcuları da alabilir. En iyisi Fermin Lopez'i alalım. O biraz daha yukarıda duruyor ama fulllemeyiz zaten. Çok yüksek seviyeli değil. En pahalı menajeri de kadromuza katalım. Sonra kullanmayacağımız oyuncular var. Onları da sileyim arkadaşlar. Biraz daha G P kazanmış oluruz. Bir ismi fulllemeyi unutmuşum arkadaşlar. Onu da fullleyelim. Eldeki kullanmayacağımız çoğu futbolcuyu da sildim. Seviye antrenmanı diyelim. Tamamdır. Az bir şey de antrenör kaldı. Şu an tamam kadromuz. Ben herkesi fullledim. Bir de Musiala'yı aldım marketten G P ile. G P'miz ona uyuyordu. doksan dokuz seviyeye kadar da çıkıyor. Kadromuzda şimdi kenarda şu değiştireceğimiz isimler var mı acaba? Pulisic'le birilerini yoklasak herhangi bir kolektif gücümüz artmadı. Adamı fullledik ama kolektif gücü arttırmıyor. Kenarda yüksek seviyeli durabilir. Şu Alexander Arnold'umuz falan var. Stones sağ bekte oynayabiliyor. Şöyle bir alsak. Alexander Arnold'u yerleştirsek. Sol bekte Calafiori var. Stoper hattı falan tamam. Kenarda Upamecano, Pulisic onlar da yüksek seviyeli. Uzun top otuz dörtteyiz. seksen sekize geçeceğiz. Sizce bu kadromuz kaç kolektif güce kadar çıkmıştır? Kalede Neuer'imiz var. Herkesi fullledik. Fulllemediğimiz bir isim yok. Messi ikinci güçlendirici basamadık. Ribery'e bir tane denedim arkadaşlar ben. Onda da şut geldi. Umarız işine yarar şut. Kenardaki isimlere baktığımızda doksan sekiz doksan dokuz seviyeli isimlerimiz var. Arada bir de Foden var. O da yüksek seviyeli. Gyökeres var. Palmer. Ha Palmer ilk on birde.
Kadro bu şekilde. iki bin dört yüz seksen iki, otuz dört uzun toptan seksen sekiz top çevirmeye çıktığında kaç kolektif güce ulaşırız? Çok fazla uçmayız ama yine de güzel bir kadro. sıfır T L ile bir haftada bu kadroyu yaptık. Ben diyorum ki üç bin sekseni geçeriz ama sınırda kalır. Yani üç bin doksanlar da çok yüksek. Bence üç bin seksen iki. Yani üç bile olmaz. Ben üç bin seksen iki dedim arkadaşlar. Sanki biraz yüksek mi söyledim? Acaba düşürsem mi? Yok, düşürmeyeyim. üç bin seksen iki dedim. Siz de tahminde bulunduysanız şimdi top çevirmeye geçiyoruz. Bitti dediğimde sağ üstte kolektif güç yazacak. üç bin seksen iki demiştim ben. iki sayı farkla kaybettim. üç bin seksen dört. Kadro bu. sıfır T L ile bir haftada oluşturduğumuz kadromuz. Kadro dışında da yine güzel isimler var. Şöyle bir yoklasak. doksan dokuz ama kolektif gücü arttırmadı. Bir de fullledim adamları arkadaşlar. Kenar herkes fullenmiş durumda kadroda. Kullanmayacağımız düşük seviyeli isimleri de sildik. Efootball parası ve G P'de bırakmadık. Ama çok güzel. sıfır T L ile hiç para yüklemeden e, bir haftada rengarenk kadro oldu. Ha, Japonlara bir de Showtime futbolcu hediye ettiler. O da işimize geldi. Şu an doksan dokuz seviye. on beş bin para verdi bize. Forvet oyuncularına uygulanan istatistiği genelde alıyorduk. Onu alalım. üç bini buraya verdik. Bize santrafor, sağ açık, sol açık gibi isimler lazım. Muhtar var dört bin altı yüz. Bir Erling Haaland'ı alalım. Kadromuzda Erling Haaland yoktu. Manchester City'den Grealish'i kadromuza katabiliriz. Doku'yu alabiliriz. Foden vardı bizde. Savinho'yu alabiliriz. Bir de Grealish'i alsak. Tamamdır. Bir de yukarı taraftan pahalıya bir isim alalım. Yine de Andy Cole'u alacağız. Seviyesi çok yüksek değil ama. Keşke Cole'un daha iyi bir kartını ekleselerdi. Şimdi ben kadroya santrafor, açık gibi isimleri yerleştireyim. Olabildiğince hücumcuları kadroya alacağız. Kadro dışında bir açık falan kalmadı arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Açık, santrafor falan yok ama kenarda Pedri kaldı. Pedri'yi çıkaramadık. Pedri dışında herkes açık. Santrafor galiba. İlk on birimizde iki stoperimiz, bir kalecimiz yükselmeyecek. A Ş, Kimi falan var. Palmer var. Onları da çıkaramadık. Şöyle baktığımızda evet, onların yerine alacağımız bir isim de yok. Palmer'ı çıkaramadık. Kimmi'yi çıkaramadık. Onun, onların yerine de en azından bazı isimleri yerleştirelim biz. Foden'ı ofansif orta sahaya da Messi'yi alalım. üç beş tane oyuncu yükselmeyecek ne yazık ki. Diğerleri yükselecek. Peki forvet istatistiğini arttırdığımızda bu kadro kaç, kaç kolektif güce kadar çıkar? üç bin yetmiş dört kolektif gücümüz var. Çok uçmayacaktır. Bazı futbolcular çünkü forvet değil. Onlar yerinde kalacak. Ben diyorum ki üç bin yüz elli yedi arkadaşlar. Birden aklıma geldi. üç bin yüz elli yedi. Geçer mi acaba üç bin yüz elli yediyi? Bence oralarda bir yerde kalır. üç bin yüz elli yedi dedim ben. Siz de tahminde bulunduysanız şimdi ileri diyoruz. Ben niye öyle bir şey dedim? üç bin iki yüzde, üç bin iki yüz elli yedi deseydim ben bir anda çok az söylemişim harbiden. üç bin iki yüz otuz dört. Aklım karıştı herhalde. Bir anda ben üç bin yüzlerde söyledim. Doğru, biz burada üç bin iki yüz hep geçiyorduk. Ama güzel. Seviyeler çok iyi. Elanga yüz sekiz. Rafael daha yüksek de olabilirdi. Japon Showtime yüz beş. Rafinha yüz beş. Yine de iyi çıktı arkadaşlar. üç bin iki yüz otuz dört. Tabii biz burada çok iyi kadrolarla çok yüksek seviyeleri zorlamıştık hesap fullemelerimizde. Bu hesabımız sıfır T L ile hiç para yüklemeden gayet güzel bir kadro oldu. Çünkü çok fazla rengarenk futbolcu hediye ediliyor. Yeni hesaplarında işine yarayan futbolcular. Eski hesaplar için belki yüksek seviyeli değiller ama yeni açılan hesapların ilk başta işine yarayacak doksan sekiz doksan dokuz seviyeli isimler hediye edilmekte. Her hafta birkaç tane değişik formatlarda hesap fulleme gerçekleştirip sizlere hediye etmeye de çalışıyorum bir yandan arkadaşlar. Bu hesabımızı da yine aynı şekilde hediye edelim. İlk yorum yazan arkadaşımıza ben veriyorum. Ekranda bir kelime gösteriyorum. O kelimeyi ilk yazan arkadaşımıza hesabı veriyorum. Kelimemiz budur arkadaşlar. İlk yazan arkadaşımıza verdik gitti. Büyük küçük harfe takılmıyorum. Burada harf doğru olsun. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Yeter ki doğru harf ya da rakamları yazalım. Sadece ona bakıyorum. Düzenlenen yorum, yorumlar geçersizdir arkadaşlar. Bazen arkadaşımız bir yorum yazıyor. Sonra onu değiştiriyor. Bu kodu yazıyor. Mesela o tarz yorumları kabul etmiyoruz ne yazık ki. Düzenlenen yorumlar geçersizdir. Bundan sonraki videolarımızda yine hesap fullemelere değişik formatlarda devam edeceğiz. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.